Milli Eğitim Bakanlığı ilkokul ve ortaokul karnelerinin elektronik ortamda erişime açılacağını, liselerde ise ikinci dönem için karnelerin basılı ortamda düzenlenmeyeceğini açıkladı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk imzasıyla 2019-2020 eğitim öğretim yıl sonu işlemlerine ilişkin illere yazı gönderildi. Yazıda liselerde sınıf geçme, sorumluluk sınavları, karne, yurt dışı öğrencilerle ilgili tereddüt oluşturan hususlara açıklık getirildi. Mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarında öğrenim gören 12. sınıf öğrencilerinden 40 iş günü staj yapması gerektiği halde stajlarını yapamayanlar muaf sayılarak yapılacak ilk sorumluluk sınavları döneminde staj bitirme sınavına alınacağı da bildirildi. Milli Eğitim Bakanlığı ilkokul ve ortaokullarda karnelerin elektronik ortamda velilerin ve öğrencilerin erişimine açılacağını da açıklamıştı. Liseler içinde 2019-2020 eğitim ve öğretim yılının birinci dönem puanı tüm öğrenciler için yıl sonu başarı puanı olarak kabul edilecek. Bu nedenle liselerde 2019-2020 eğitim ve öğretim yılının ikinci dönemi için tekrar karne düzenlenmeyecek. Teşekkür, takdir, onur ve üstün başarı belgeleriyle diplomalar düzenlenecek. Covid-19 salgını nedeniyle yığılmalara meydan vermemek için okul müdürlüklerince yapılacak planlama çerçevesinde öğrenci yoğunluğu dikkate alınarak 22 Haziran'dan itibaren gün ya da haftalara yayılarak diploma ve takdir, teşekkür gibi belgelerin dağıtımı yapılabilecek.